Tanır mısınız Hikmet Dede'yi? Ah, ne hikmetlidir o! Peki ya Kul Salih'i? Adeta asasıdır o Hikmet Dede'nin. Kimi efsane der, kimi Galata civarında, kimi de Sultanahmet'te görmüştür onları. Bazen de Süleymaniye'de, cemaatin içinde saflarda görünürler. Doğru mu, yanlış mı? Meğer Hikmet Dede bazen asayı yere vurur, alemi yeşile boyarmış. Efsane oya, anlatılır da anlatılır. Bir gün Eminönü'nde herkes koşturmacadadır. Derler ya, iğne atsan yere düşmez. Kimi balık ekmek kuyruğunda, kimi piyango bileti, kimi aktarda, kimi kuyumcuda. Sıbyanlar oyuncak peşinde, analar alışveriş. Aniden bir ses. Herkes etrafı yemyeşil görmektedir. Sütun gibi yeşil sayılar, rakamlar yukarıdan aşağı akıp gitmekte. Her nesne karınca sarmış gibi yeşil sayılara dönüşmektedir. Atomların içindeki kodlar gün yüzüne çıkmıştır. on saniye belki geçer, belki geçmez. Herkes hulya gördüğünü sanır. Aman aklımdan şüphe etmesinler deyu, kimse diğerine bir kelam etmez. Derken Hikmet Dede bastonuyla meydanda belirmiştir. Nereden geldi, nasıl geldi, nereden çıktı bilinmez. Onu görenler de gördüğüne inanmaz. Hikmet Dede Davudi sesiyle konuşmaktadır. Yaşananlar anlaşılmaktadır.
Be hey Ademoğlu, bakmaz mısın güneşin doğuşuna, suyun akışına, Allah'ın nakışına, gökyüzünde yıldızlarına? Her şey bir döngü içinde akıp gitmekte, bir düzen içinde hareket etmekte. Her şey sayıdır, her şey koddur. Dünya ise Mevla'nın yönettiği bir yazılımdır. Öyleyse sanma gerçek gördüklerini, hele bir ver son nefesi, o zaman göreceksin arzu ettiklerini. Bu dünya dediğiniz, koşturmaca, aldatmaca, ver sınavını, Adem ol, İslam ol, kavuş yaradanına. Reçete üzerindedir, haydi şimdi er muradına.
Hikmet Dede sözleri bitirmiş, Kul Salih bu kez işini oldukça hızlı halletmiştir. Halk şaşa kalmış, kiminin ceketinin cebinde, kiminin çantasında, kiminin de elindeki telefonunda bir not belirmiştir. Şu yeryüzünde yaratılan her nesne, her canlı kendisine verilen görevi yapar da, ey insan, sen, sen! Hakk'ın emirlerini yerine getirir, görevini yapar mısın?